Herkese tekrardan merhabalar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz Part iki ile. En son Heartwood görevini yapıyorduk. İşte yüzde elli ikide kalmıştı. Part ikide yani bu bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Ee, hızlıca geçelim. Hatta bir de sandığımızı açalım. Şöyle günlük sandığımızı. Yani genelde çöp şeyler veriyor. Hemen erittik onu. Devam edelim. Hızlıca başlayalım. Bu Part iki biraz gecikti. Kusura bakmayın. Ee, yeni yeni vakit bulabildim. Ee, bitirdik, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dönelim. Küçük bir aksaklık oldu, kusura bakmayın. Geldim tekrardan. Hemen devam edelim. Bayağı bir uzağa götürüyor bizi ya. İnşallah bayağı bu, bu bölümde yürüme simülatörü yani. Evet, bulduk sonunda. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Evet, kapışıyoruz. Bayağı zor ölüyor ha.
Ben şimdi geri döneyim ama çok mu? Neyse. Buraları hızlandırırım büyük ihtimalle. Konuşuyoruz şimdi tekrar. yüzde altmış bir tamamlamışız. Yani hızlı hızlı geçtik. Bize kemer verdi şimdi. Bakalım eskiyi parlatalım. Sanırım bir dungeon'a falan gireceğiz biz. Şu an full yürümekle geçiyor. Bunlar üzerime koşuyor hepsi. <laughs> Fazla vuruyorlar ya. Bir tık.
Yine konuşmamızı istiyor. Konuşalım. Evet, omuzluğumuzu da aldık. Seriden bitiriyorum görevleri. Zaten omuzluğumuz yokmuş, iyi oldu. Güzel. Takalım hemen, görünüşü bu şekilde sopa gibi. Tabii ki bizde kozmetik olarak farklı bir şey var, onu kullanıyoruz. Evet, altı tane purple kesmemizi istiyor. Başka yok mu? Sadece bunu gösteriyor. <clears throat> Sanırım sadece burada spamlanıyor. Hazır <laughs> madem videodayken bir de düello muhabbetini göstereyim onu. Hemen ultiyi geçiriyorum. Gördüğünüz gibi kritik şeklinde. Kazandık. Bunu da böylece göstermiş oldum düelloyu. Bunları değil de bundan kesmemiz gerekiyor. Tamam. Ara ara vuralım. Belki bunlardan spamlanır.
Yine farklı bir şey. Bu haritanın da bu derdi var yani. Bir spamlanmıyor. Sürekli bunu düello gönderip duruyor yani. Gel bakalım. Direkt bir verip vurdum. Pot basıyorum. Bunu da kazandık. <laughs> Bu arkadaşlar yeni olduğu için düellodaki kullanılan yetenekleri bilmiyorlar büyük ihtimalle. Kaldı iki tane. Bir tane kaldı ama bir çıkmıyor. Yine çıkmadı. Ben kaydı şey yapayım, duraklatayım. Yani bitirdiğim zaman hani onlardan altı tane kestiğim zaman geri dönüş yapayım. Evet, geri geldim şu anda. O altı tane kestikten sonra bunlar bundan üç tane kesmemizi istiyor. Devam edelim. Şu bir, şu karşıda iki tane var, oraya gideceğim. Yanlışlıkla vurduk onu. Neyse. Öldü. Hemen buna dönüyorum. O da arada kaynar zaten, ölür büyük ihtimalle.
Güzel. Bitti. Geri döneceğiz bu sefer. seksen iki olmuş. Az kaldı yani. Bu haritayı da bitirmemize. Umarım yanlış gitmiyorumdur. Acaba yanlış mı gidiyorum yani? Neyse deneyelim şansımızı madem. Sanırım doğru. İyi bari. Bir dungeon'a soktu. Hepsini öğrendim. Yani kolay bir boss diye ultiyi harcamıyorum. Belki daha sonra daha e, güçlü bir boss falan denk gelir. Okey. Devam ediyoruz galiba. Aynen. Buradan devam. Sanırım direkt kapı açılıyor öldürdüğümüz zaman. Bunlarla hiç oyalanmayacağım. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde. Ölmeyiz umarım. Az öleceğiz gibi. Dodge'lamaya çalışıyorum. Bunu öldürsek yeter zaten. Çıkış nerede acaba? Burada mı? Vallahi orada ama oraya gidene kadar öleceğiz büyük ihtimalle. Evet. Tamam. Doğduktan sonra direkt koşarız. Muhtemelen şunlara denk gelmeyiz. Bakayım şöyle kenardan kenardan. Koş. Direkt koşacağım. Ne yavaşlattılar ya. Evet. Görevimize geldik son tarafına. Günlük görev de bitmiş bu arada. Dungeon'ı tamamladığımız için.
Tamam. Şimdi tek tek bu bossları çağırmamızı istiyor. Bu tamam. Tekrar basıyoruz. Buradakileri tek tek bastığınızda size birer tane şey çıkarıyor zaten. Sırada bu var. Bunun canı biraz daha fazlaymış öbürüne göre. Böyle artık. Heh. Devam ediyoruz. En alttakini çağırayım. Bunu da öldürelim. Artık ultiyi basalım yani. Şimdi ikinciyi de doldurmuş olurduk ama neyse. Kaldı son bir. Rank beş olduk. Ve son canı azmış zaten diğer ikisine göre. Tamam. Bu da bitti. Geçiyorum bunları. Kaskımızı da aldık sonunda. Hemen bunu da kullanalım. Eski kaskımızı gönderelim. Setimiz tamam. Bir zırh kaldı gerçi. Hmm. Silah daha veriyor ama bizimkinden daha düşük gücü. Böyle geri dönelim. Yine bir yürüme simülasyonu. Kask da şu şekilde. Yani tipimiz kısaca böyle oldu yani şu anda. Bu set veriyor. Zaten gördüğünüz gibi bir de zırhımız olsa zaten tam set. Elimize bunu değil de şunun görüntüsünü de taksak tamam oluyor. <laughs> Ama bence biraz çirkin. Evet, bu da tamam. Görünüş de bu şekilde. Tam set aslında. Yine direkt hatta kozmetik olarak kullanıyorum.
Şöyle devam ediyoruz. Bu da son görevin son kısmıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yetenek atarak barı dolduruyorum. Sadece bu bu yetenek dolduruyor bu arada. Yani boş yere bastığınızda. Diğer potlarımızı da koyalım. Bu öldü. Biraz zor kesiyoruz. Onu direkt ultiyi bastım o yüzden. Tamam. Devam. Kutu alalım. Böyle koruyacağız yani. Bayağı canı gitti be. Tamam. Devam. Bir boss verdi ama bunu kesebilecek miyiz? Yine barı doldurup ulti vuracağım. Geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu da bitti. Şimdi sadece ağaçla konuşmamız kaldı. Bu da bize zırhı verdi.
Bunu da takalım, bunu sallayalım artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar set, hem setimiz dizildi hem de Heartwood map'ini bitirmiş olduk. yüzde yüz yaptık. Bir sonraki bölümde Livingstone Caverns'a gideceğiz. Bu ikinci part şeklinde yaptık. Bunu bir iki part. Bu da bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.